Merhabalar, ben Doktor Ali Fuat ŞENGÖR, Vitale Hastanesi'nde çalışıyorum. Kadın doğum uzmanıyım. Bugün sizlere genital lazerle ilgili bilgi aktarımı yapacağım. Son yıllarda çok gündemde olan genital estetik, cinsel fonksiyon bozuklukları veya idrar kaçırma veya genital bölgede renk açma gibi işlemlerin son yıllarda özellikle yaygınlaşması üzerine son zamanlarda genital lazer uygulamasına başladık. Bu genital lazer uygulaması iki türlü oluyor. Bunlardan yani bu bir teknik aslında, teknik bir tabir. Bizim kullandığımız hastanemizde karbondioksit lazer. Bu FDA onaylı bir lazerdir. Bu işlem sırasında bir kere her şeyden önemlisi ağrısız bir işlem. Yani hiçbir safhada ağrı duyulmuyor. Hastanın lokal veya genel bir anestezi ihtiyacı olmuyor. Yaklaşık 10-15 dakika süren bir prosedür. Bu işlem neticesinde hastanın ihtiyacına göre örneğin vajinal yenilenme ve vajinal sıkılaştırma, özellikle çiftler arasında cinsel ilişki sırasında bazı sorunlar olabiliyor. Özellikle doğumdan sonra genişleyen vajen dokusu veya şeye bağlı, yaşlanmaya bağlı olarak dokuların kendini serbest bırakmasından dolayı vajinada luksasyon dediğimiz serbestleşme, genişleme oluyor. Önce vajinal sıkılaştırma yapılıyor. Yaklaşık 3 seans sürüyor. 10 dakikalık bir işlem, ağrısız bir işlem. Ayda bir defa yapılıyor. Bu işlemi yapan bayanların %80 ve 90'ında hissedilir bir vajinal darlık sağlanıyor. İkincisi, herhangi bir şekilde tedaviye cevap vermeyen veya tedavi dışında olan idrar kaçırma problemleri. Özellikle yaşlı grupta, ileri yaş grubunda veya çok erken yaş grubunda olup herhangi bir cerrahi müdahale gerektirmeyen durumlarda stres inkontinansı dediğimiz öksürünce, hapşırınca idrar kaçırma olduğu zaman vajinal lazer uygulaması yapıyoruz. Bunun dışında doğumdan sonra veya çeşitli sebeplerden dolayı genital bölgelerde kararma olması, koyulaşma oluyor. Bunun için de renk açıcı işlemler yapıyoruz. Genelde bu üç işlemler için kullanıyoruz. Bunun haricinde genital bölgede çıkan siğiller veya benler, onların da yakılması veya karın cildindeki stria dediğimiz doğum çatlaklarının giderilmesi için de kullanılabiliyor. Dediğim gibi tamamen ağrısız bir işlem. Yüz güldürücü sonuçlar alınıyor. Daha sonra tekrarlama olabiliyor mu? Olabiliyor. Yılda bir defa tekrar dozu gerektirebiliyor. Bunun dışında herhangi bir yan etki şu ana kadar lazere bağlı olarak gözlenmemiştir. Güzel sonuçlar da alıyoruz. Bu tür sıkıntısı olan bayanlara bunları tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederim.